Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ala Resulina Muhammedin salavat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Hadi canım olur mu dediğin için münafıktır. İhtimal versen, açık olsan kafir olur. İhtimal vermediğin için münafık denmiş. Bu şifreli şey yazdım. Mesela kafir münafıklık yapmaz. Açık söyler. Münafık 9 tane doğru söyler. Bir tane yanlış. Şöyle yapar. Aa, o hangi zaman? Hadi canım. Böyle olur mu? Ya hangi zamandayız? Ve günaha din çerçevesi çizerse bilerek bu münafıktır. Bilerek günahı helal sayıyor ve din diyorsa, buna din diyorsa, yani neye benziyor? Bir şeye benziyor değil mi? Mektubatın başında var. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam demediğimi diyen, dediğimi de yalanlayan cehennemde yerini hazırlasın. Allah da ayette orada mealen diyor ki demediğimi, o da öyle diyor. Demediğimi diyen, yani bu manada 19. mektubun başında bu ayet var. Versene abi. Dediğimi yalanlayan mıydı? Dediğimi yalanlayan galiba. 19. 17. 19. mektup bulamadık. Bulduk. Bak. Heh. Hadisi şu. وَمَنْ كَذَبَ عَلَيَّ مُتَعَمِدًا فَلْيَتَبَوَّ مَقَعَدَهُ مِنَ النَّارِ. Cehennemle tehdit ediyor Peygamberimiz Aleyhisselam. Şiddeti ve femen ezlemu mimma kezebe alallah. Allah'ın dediğini de yalanlayan. Bu dediğimi demedi, dediğimi de dedi diyen. Bu da dediğimi yalanlayan. Ayetindeki şiddeti tehdit. Tamam. O zaman münafık inkar etmez.
Mümin, kafir. Ortasında iki taraf oynar. Yani en büyük vasıfları 9 tane doğru söyler. Misal. Bir haramı 9 tane doğrunun içine din diye kılıf yapar.
Bu bilinçli ve bilerek yapar.
Bilerek, bilinçli yapıyor. Bu münafıktır. Başka, unutulmaktan korkuyor, dünyaya bir şey bırakmadığın için. Yani ölümden korkanlar unutulmaktan korkuyor. Sebebi dünyaya unutulmayacak bir şey yapmadıkları için.
Yok olmak oradan mı geliyor abi?
Evet.
Yok olacağım diye.
Mesela bak şöyle. Ben şimdi buraya bakıyorum. Şuradan bakıyorum. Hiçbir şeyimle alakadar değilim. Ne böbrekle, ne aklımla, ne ruhumla. Ne elim? Hep dışarıdayım, görüyor musunuz? Yani insan bunu fark etmiyor çok kullandığı için. Hep dışarıdayız. Yani bakın buradan bakıyorum. Bakın hiç orta, yani arkayla alakamız var mı? Hiç alaka yok. Hep dışarıdayız. Bilmem, bunu biraz zor anlatacağım ya. Bunu toparlarsanız böyle biraz ince tefekkürle anlarsınız biraz, ne bileyim. Veya ben anlatmakta acizim. Bak şu bedenin dışında dışarıya bakıyorum. Baktığım gözü bile görmüyorum. Gözü gören var mı? Aynasız. Gözüyle bakıyor, gözü görmüyor. Yani bakın buradan hep dışarıdayım. Burada hiç haberim bile yok. İşte hep dışarıda yaşayan ölümden korkar.
Hmm. O zaman abi o firavunlar böyle büyük mezarları yaptırmaları.
Evet, unutulmamak için. Peki ölümün bir sebebi, ölüm korkusunun bir sebebi de unutulmaktır. Kimler peki korkar? Unutulmayacak, yani hatırlanacak bir eseri olmayanlar korkuyor daha çok. Eser bırakınca daha korkmuyorlar. Başka? Yani bu konu uzun bir konu ama biz cümle koyuyoruz.
Eser derken mesela abi.
Üç tanesinin eseri, üç kişinin defteri kapanmaz. Bir hayırlı bir evlat, hayırlı bir müessese, dershane yaptı veya dershanede katkısı oldu, ampulü var. Veya bir eser, kitap.
Ama mesela evladı olanlar bile korkuyor mesela. Olanlar var.
Hayırlı evladı.
He, hayırlı.
Hayırlı evlat demiyorum ki yani. Hayırlı bir evlat. Hayırsız evlat hep karanlık gönderiyor.
Yok, ölümden gene korkuyorlar diyorum ben.
Yani ölümden tabii ki bir sebebi dedik yani, tamamen değil o.
Hmm.
Bir sebebi bu.
Yani eğer enfuse geçerse o tamamen kökten oradan çözülüyor. Çünkü ölümün hakikatini keşfeden, ölümün mahiyetini anlayan, tebdili mekan, itlak ruh olduğunu, yani bu dünyanın hakikatini, insanın mahiyetini keşfeden ölümden korkmaz. Dünyanın hakikatini, insanın mahiyetini keşfeden ölümden korkmaz. Bu cümle acayip bir cümledir. Düşünen insanlar için diyorum. Dünyanın hakikatini, insanın mahiyetini keşfeden ölümden korkmaz. Bir daha söylüyorum, üç etsin. Dünyanın hakikatini, insanın mahiyetini keşfeden ölümden korkmaz. Yaşlanmaktan da korkuyor, gençliğinin kıymetini bilmediği için. Yaşlanmaktan kim korkar? Gençliğin kıymetini bilmeyenler. Ben mesela yaşlanmaktan korkmuyorum ve inan üzülmüyorum. Size yalan mı söylüyorum? Yalan demiyorum. Gençliğim elhamdülillah baktığım zaman ekseriyeti mutlaka ile dershanede geçtiği için gayet memnunum. Ustad'da da var 26. lemada. Bir senelik ihtiyarlık hayatımı diyor, gençliğimin 10 senesini değişmem. Yaşlanmaktan korkanlar gençliklerini iyi geçirmeyenlerdir. Bunlar külliyattan çıkartılmış şeyler. Ölümden de korkuyor. Niçin? Aslına uygun yaşamayı bilmediği için. Dünyaya ev sahibi gibi oturursan çıkması kolay olur bak. Ölümden de korkuyor. Niye? Mahiyetine uygun yaşamadığı için. Eğer mahiyetine uygun yaşasaydı zaten dünyada bedende olmayacaktı. Burası mı orası, orası mı burası karıştıracaktı.
Yani günahlarından mı korkuyor?
Günahlarından korkuyor, ölümden korkmuyor.
Ne olacak diyor.
Tabii ne olacak şimdi? Bir sürü tehdit ayetleri var. Kabir var. Kabire mesela birisi gömülürken o ona üzülüyoruz, akraba babandır. Zannediliyor ki ona üzülüyor. Hayır. O aynada kendisini görüyor. Ne diyeceğim diyor. O bakıyor mezara. Olan zinam var, içkim var, kumarım var, bilmem ne var, katlim var, adam kesmişim, namaz yok, oruç yok. Onlar hep o cesette seyrediyor. Ne olacak şimdi? Cevabı yok. Cevap bulmayan bütün bu önünde. Nasıl çözeceksin tek tek? Peki ne yapmış? Geçmiş hataları nasıl düzelteceğiz? Vahlanarak, kaçarak, unutarak değil.
Tabii.
Geçmişten intikam almak istiyorsanız bugünü güzel yaşayacaksınız. Geçmişe vahlanarak veya bu tür yerlerden kaçarak, bunları duymamak, kulağını kapatarak bunların telafisi mümkün değil. Önüne koyacaklar. Ya bakalım bunu temcit pilavını bakayım diyecekler.
Ha ne yapacak? Bugünü güzel yaşayacaksın. Ne zaman? Hemen bugün başlayacaksın doğruya. Bu dünyanın işlevi, sistemi, yazılımı yılışıklı istemiyor. Ya yalaka yapmış civata istemiyor. Civatayı taktın mı yalaka olmayacak. Böyle taktın lap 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 tutmuyor. Civata tutmuyor. Ciddi tutacaksın. Hatta o kadar ciddi işlev yapıyor ki bazen bu civata geri gelmesin diye bir tane yay koyarlar buna. Tamam? Yay koyarlar. Ondan sonra sıkarlar. Daha geri gelmez diye. Dikkat ederseniz 3 tane korkudan bahsettim. Başka? Düşünmekten korkuyor. Niye? Sorumluluk getirdiği için. Düşünürsem Allah Allah bayağı şeyler fark edecek. Bu sefer sorumluluk yüklenecek. Düşünmekten korkuyor. Sorumluluk getirdiği için. Arkadaşlar bunlar tapu gibi cümleler biliyor musunuz? Hep böyle layıkalardan, bunu şualardan 13'ü ve 14. şuadan çıkarttım bunları. Ben bunları yazabilecek adam değilim yani. Cümle böyle geçmiyor Risale'de. Okurken tefekkürümden çıkan şey.
Onu da illaki alkol içerek falan yani eğlenceyle falan
Ha işte bastırıyor içki vesaire, fuhuş.
kafa.